AYBÜKE, Öğretmen Oldum Ben. dokuz Haziran iki bin on yedi tarihinde Kozluk ilçesinde teröristlerin hain saldırısı sonucu şehit olan öğretmen AYBÜKE Yalçın'ın hayat hikayesini anlatan iki bin yirmi üç yapımı Türk filmidir. Film, AYBÜKE Yalçın'ın öğretmenlik hayalini gerçekleştirmek için Kozluk'a tayin olmasıyla başlar. AYBÜKE Yalçın, öğrencilerine okumayı ve yazmayı öğretmek için elinden geleni yapar. Ancak terör olaylarının yoğun olduğu bölgede eğitim vermek oldukça zordur. AYBÜKE Yalçın, öğrencilerinin güvenliği için mücadele eder. Ancak dokuz Haziran iki bin on yedi tarihinde teröristler tarafından yapılan saldırı sonucu şehit olur. Film, AYBÜKE Yalçın'ın hayatının son bir yılını konu alır. Film, AYBÜKE Yalçın'ın öğretmenlik aşkını, öğrencilerine olan sevgisini ve terörle mücadele ederken yaşadığı zorluklarını gözler önüne serer. Filmin özeti şu şekildedir. AYBÜKE Yalçın, Çorum'da doğup büyümüş ve öğretmen olmak için üniversiteyi kazanmıştır. Mezun olduktan sonra Kozluk ilçesine öğretmen olarak atanır. Kozluk, terör olaylarının yoğun olduğu bir bölgedir. AYBÜKE Yalçın, öğrencilerine okumayı ve yazmayı öğretmek için elinden geleni yapar. Ancak öğrencilerinin güvenliği için de mücadele eder. dokuz Haziran iki bin on yedi tarihinde teröristler tarafından yapılan bir saldırıda şehit olur. Film, AYBÜKE Yalçın'ın hayat hikayesini duygusal bir dille anlatarak izleyicilerde derin bir etki bırakır. İlk maaşını okulun tadilatına harcayan Neşe öğretmenden, türküsüyle yürekleri dağlayan AYBÜKE öğretmene ve nicelerine ithafen saygı ve özlemle.
Yoktur din iman.
Beni öldüren de yoktur din iman.